Bu çok meşhur çünkü bu mumyaya baktığımızda aslında gerçekten de mumya olmasına rağmen bir kere zaten kadının güzel olması dolayısıyla dikkat çektiğini rahatlıkla söyleyebiliriz.
Lolan Güzeli. Çok iyi korunmuş duruyor.
Yani kirpiklerine varıncaya kadar o kadar güzeller ki hatta dudak şekli bile belli, böyle burnunun nasıl olduğu, saçları vesaire. Sonra da dendi ki işte Türklerin atası. Bu nereden çıktı?
Bu nereden çıkıyor? Şimdi bizim kökenimiz tabii Orta Asya. Yani bu da bazen çok tartışılıyor. Oradan mı geldik yok bilmem ne diye. Yani bu konuda işte bazen verileri çarpıtma var. Yani tabii ki Horasan bölgesinden gelindi ve yapılan testlerde işte haplogrup dediğimiz çeşitli testler, detayına girmeyeyim ama genetik testler işte %40 üzerinde bir benzerlik gösteriyor. Bunu düşük buluyorlar. Sanıyorlar ki belki %80 benzerlik çıkması lazım ama %50'nin üzerine çıkarsa zaten bu sefer sakat doğumlar başlıyor. Yani İskandinav toplumları içinde bile öyle %60-70 benzerlik yok ki. Dolayısıyla zaten biz göçler yoluyla Horasan'dan çok sayıda Anadolu'ya geldiğimizi biliyoruz. Türk kitleler, Türkmen kitleler. Bu var. Ama bütün hikaye bizde tabii Orta Asya'dan bu tarafa göç şeklinde anlatıldığı için ister istemez aklımızda Orta Asya'da sadece Türkler yaşar ve tarih boyunca da sadece Türkler yaşamıştır gibi bir algı var. Ondan dolayı mesela Turan dediğimiz bölge değil mi? Türk bölgesi. Halbuki aslında İrani halkların yaşadığı bir bölgeydi. Göktürkler zamanında Türklerin Altay Dağları'ndan batıya doğru göçü başlayana kadar.
Yani aslında Türkler de vardı ama Türklerin dışında da başka halkların var olduğunu da söylüyorsun.
Tabii ki, tabii ki. Tabii, tabii. Bu vurgulanmadığı için insanların kafasında karışıklık oluyor. Yani bu sefer tabii milliyetçi duygular devreye giriyor. Meseleyi de bilmeyince işte Türk'ün yurdunu bizden çalıyorlar falan gibi. Öyle bir şey yok. Bu yani iyi bir şey şu manada. Aslında bazen anlatıldığı gibi işte Türkler barbardır, göçebedir, bilmem nedir. İşte savaşa savaşa batıya gelmişler algısını sorgulamamıza yol açan bir şeydir. Çünkü bu kadar eski bir tarihte zaten çoktan ister etnis deyin, ister genetik yapı deyin çoktan karışmıştı zaten. Yani Öz Türkçe, Türkçe ayrımı yapıyoruz ya, Orhun yazıtlarına bile baktığımız zaman orada bir sürü İrani kelime var. Ve bu iyi bir şeydir.
Bir de
Çünkü teması gösteriyor. Yani göçebelik döneminde bile Türk dediğimiz kitlelerin dünyada çok farklı toplumlarla iletişim halinde olup bir kültürel alışveriş içerisinde olduklarını bize gösteriyor.
tamam.